Elyesa aleyhisselam diğer birçok peygamber gibi İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. Nitekim yeryüzünde kendilerine en çok peygamber gönderilmiş topluluk İsrailoğullarıdır. Hazreti Elyesa aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de En'am ve Sad surelerinde ismi zikredilmektedir. Hazreti Elyesa aleyhisselam, Hazreti İsa aleyhisselam'dan sekiz asır önce dünyaya teşrif eden bir peygamber. Hazreti Elyesa aleyhisselamın künyesi şöyle: Elyesa bin Ahdub bin Adi bin bin Şüllem bin Efraim bin Yusuf bin Yakup. Ama kendisi Hazreti Elyesa bin Acuze olarak anılırdı. Anlamı ihtiyar kadının oğlu demek. Annesinin gerçek ismi bilinmiyor. Babası Ahdub genç yaşta vefat etti. Hazreti Elyesa aleyhisselam çocukken rahatsızlık geçirdi. Bu sebeple kötürüm oldu. Hazreti Elyesa aleyhisselam annesiyle beraber Baalbek şehrinde yaşıyordu. Bu dönemde Hazreti İlyas aleyhisselam Baalbek halkını irşatla meşguldü. Fakat İsrailoğulları itaat etmiyordu. Baalbek kralı Hazreti İlyas aleyhisselamı yakalatmak için peşine asker taktı. Hazreti İlyas aleyhisselam yaşlı bir kadının evine sığındı. Evde genç bir kötürüm biri vardı. Hazreti İlyas aleyhisselam o kişi için hemen dua etti. İyileşti. Bu Hazreti Elyesa aleyhisselamdı. Sonra Hazreti İlyas aleyhisselam o kadınla evlendi. Bazı rivayetlerde Hazreti İlyas aleyhisselamın Hazreti Elyesa aleyhisselamın amcası olduğu bildiriliyor. Bundan sonra Hazreti Elyesa aleyhisselam, Hazreti İlyas aleyhisselamın yanından ayrılmadı. Ondan Tevrat'ı öğrendi. Hazreti İlyas aleyhisselam göğe kaldırıldıktan sonra Hazreti Elyesa aleyhisselam peygamber oldu. Hazreti Elyesa İsrailoğullarına çok nasihat etti. Fakat onlar yine dinlemediler. İsrailoğulları içindeki on iki kabile idareyi ele almak için birbirlerine düştüler. Allah Teala bu sebeple Asur devletini onların başına musallat etti. Böyle dönemde Hazreti Yunus aleyhisselam Ninova şehrinde dünyaya geldi. Hazreti Elyesa aleyhisselam Kral Yoaş zamanında hastalanıp vefat etti. Kabrinin bugünkü Lübnan'da Baalbek kentinde olduğu rivayet ediliyor. Hazreti Elyesa aleyhisselamın mucizeleri şunlar. Eriha halkının suyu acılaşmıştı. Eriha halkı bu konuda Hazreti Elyasa aleyhisselam'dan yardım istedi. Bunun üzerine bir parça tuza dua okuyarak nehre attı. Nehrin tadı değişerek tatlı oldu.
Borçlu dul bir kadın Hazreti Elyesa aleyhisselam'ı yanına geldi. Maddi olarak yokluk içinde olduğunu anlattı. Hazreti Elyesa aleyhisselam o kadına evindeki bir miktar yağı kabın içine koymasını söyledi. Kadın denileni yaptı. Kadının evindeki kaplar yağlarla doldu. Kadın bu yağları satarak borcunu ödedi, hatta zengin oldu. Arkadaşlar, peygamberlerin hayatını öğrenelim ve başkalarına da anlatalım.